Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili God of War severler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzün sonunda Brock'tan bir şey almıştık. Nedir adı? Bir yan görev almıştık. O yan görevi yapıp ondan sonrasında ana görevden devam etmeye karar verdim. Bir aksilik olmazsa o şekilde yapıyor olacağız. Hop, sağ tarafa dönelim. Evet. Niye dümdüz gösterdi bilmiyorum pusula.
Mimir, there was a shrine about a giant lady with lots of books and visions.
Ah, that would be Groa, the Knowledge Keeper. She was a gifted sorceress who gathered every tome of arcane wisdom she could find in the realms, all in the hopes of augmenting her powers of prophecy that she might find her lost husband, Aurvandil. But it was not her husband she would glimpse in her visions, for it was Groa, seeing longer and farther than any before or since, who witnessed Ragnarok, the end and the beginning. When Odin caught word of her ultimate prophecy, he maneuvered to obtain her knowledge and hoard it for himself. Groa knew Odin as a long-time patron of her services, and so she welcomed him into her library as a friend. What she did not know is that Odin himself was behind her husband's disappearance, having used his enchantments to conceal his death at Thor's hands from her sight. Smiling, jealous Odin took her by the throat, and with his very hands he stole her library and her life for his own.
I always knew Odin was bad. That's just...
Ruthless, barbaric, heartless? That's Odin. In fact, we would do well to sit here in silence for the next few moments and reflect on Odin's capacity for cruelty. And so...
Reflect longer.
<laughs> Burada Kratos'un tam Mimir konuşacağı sırada biraz daha şey yap diyor oluşu hoşuma gidiyor. Reflect longer. Hop. Evet. Oyundaki bir başka opsiyonel bölgeyi aslında geziyoruz. Ya bunlar yan görevler. Tabii ki yan görevlerin hiçbirisini yapmadan oyun bitirilebiliyor. Ama biz yapıyoruz ki hop, ihtiyaç duyduğumuz gelişme vesaire alabilelim. Orada bir tane kuzgun öldürdük. Burada bir tane kapı bulduk. Burada da
See who decided to show.
Brock'u buluyoruz.
Talk to this here ring.
What? I can't hear thoughts from rings, Brock. It's talking to me! It's Andvari!
Ha! Knew it.
He says he went to the Velndor mines to observe his mistake, but then the Soul Eater attacked, so as he was being ripped apart, he cast a spell that removed his soul and put in this ring. And then he...
What about all his stuff?
Huh?
Andvari had a workshop here with all sorts of posh doodads and ornatory tools, and one beaut of a hammer. He make mention of it still in there?
You're upsetting him.
Your point? You fellas take Andvari with you and go have a look-see. If you find his hammer, I'll whip up something real nice for you. Hey now, don't go forgetting your entry stone.
Şimdi elimizde konuşan bir yüzükle
He's taking his stuff.
I do not care.
<laughs> yeni bir bölgeye giriyoruz.
I'm not gonna tell him that.
Hop. Burada beklenmedik düşmanlarımız olacak. En azından ben ilk oynadığımda beklenmedik bulmuştum. Hop. Oo, bunu yapmak istemedim. Ama sıkıntı değil herhalde. Bunu esas kullanmak istediğim yere kadar doğar diye düşünüyorum. Hop. Hop. Bom. Özellikle level'ı düşük olan düşmanları çok hızlı bir şekilde şoklayabildiğimiz için yani çok çok daha rahat öldürülebilir bir hal alıyor.
You're kind of scary sometimes.
Beni bazen korkutuyorsun babacığım diyor. Tık.
Andvari says this dwarf was part of his crew. That he died because of his mistakes. He sounds sad.
The ring's grief is of little importance, boy.
Hop. Yüzüğü mü dinleyeceğiz? Kendimizi mi dinleyeceğiz efendim? Pıt. Boom.
Oh, he did not like that. He's warning us not to go down there.
Stop listening to the ring, boy. Cannot be trusted.
Aynen. İşte bu arkadaşlar biraz beklenmedikti benim için. Yani arkadaş bunlar ne arıyor burada? Bunlar Alfheim'da değil miydi tadında bir düşünmüştüm. Tık. Tık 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 tık. Hop.
Grab that one, Father!
Tık.
Özellikle şoklayabildiğim için artık o kadar da büyük bir dert değiller tabii bizler adına. Ama yine de hani Alfheim'de karşılaşmış olduğumuz bu düşmanların burada tekrar karşımıza çıkıyor olması daha farklı bir tip bu arada bunlar. Hop. Şimdi buradan aşağı iniyor olacağız. Hop. Sol taraf olur, sağ taraf olur fark etmez. Herhangi bir yerden en aşağı inmeden şuraya çıkın. Orada bir tane sandığımız var. Güzel. Tekrar döndük geri, aşağı inmeye devam ediyoruz. Hop. Hem Sindri'ye hem Brock'a çok güzel çalışma ekipmanları sağlamış olacağız bu questleri tamamlamakla birlikte. Hani gerçekten güzel içerikler çıkarmasını bekliyoruz kendilerinden. Hop. Tık. Tık. Arkadaşlar aşağı atalım.
Ring boy.
I don't know how.
Hop. Hop. Yukarı çıkalım. Hop. Normalde hani elflerin, Alfheim'daki elflerin biraz böyle sürekli olarak ışıkla kapışmalarından dolayı diğer diyarlarla çok fazla etkileşime geçmediklerine dair bir bilgi almıştık Alfheim'da ama görüyorsunuz ki başka diyarlara, örneğin Midgard'a gelmişler. Hop. Şuradan yukarı çıkacağız. Şuradan kapıya, kapı diyorum, sandığımızı açalım. Bunu az önce görüyorduk ama lootlayamıyorduk. Şu an lootlayabilmiş olduk.
Another map. Bet we'll find something useful here.
Evet, yeni bir tane harita aldık. Bu aldığımız harita Thor'un önünde diz çök şeklinde bir harita. Hani ismi vesaire bu. Bu bölgeye henüz gitmedik. Hatta yakından dahi geçmedik. Ama günün sonunda şöyle ifade edeyim. Dokuzlar Gölü'ndeki Thor heykelinin arkasında kalan bir harita. Harita diyorum, hazine. Niye sürekli harita diyorum acaba? Neyse. Yani o hazineyi almaya gidiyor olacağız ama bu videoda değil. Bu videoda şu an için buradaki ana iyiliği yapmak niyetindeyiz. Odağımız o. Evet. Hop. Şöyle atarsam üçünü de patlatmış olurum. Hop.
A Soul Eater.
And a traveler. Guard up.
Şimdi soldaki arkadaş ölü zaten. Bizim için önemli olan arkadaş bu. Bunu direkt öldürmeye çalışacağız. Şimdi bir diğer taktiğimiz şu. Zaten bir önceki videoda benzerine denk gelmiştik. Ah, bir dakika. Evet. Oo, istemsiz değiştirdim. Neyse, okey, o da olur. Bir diğer taktiğimiz bu arkadaşı stunlamak olabilir. Şu an gördüğünüz üzere yüksek oran stun hasar vuruyoruz. Stunlayınca Kratos saldırıp bunun zırhını koparıp kafasına geçiriyor. Bu hareket sonrasında daha bir güçsüz oluyor. Yani veya daha fazla hasar alıyor diyebilirim. Hop. Pıt, pıt, pıt. Evet, bu arkadaş dediğim gibi ölü. Hani saldırsanız da bir şey olmaz. Hop.
A dead Soul Eater.
Şuradan şunu <laughs> değiştirmek istiyorum. Bunu birkaç videodur unutuyorum.
What's a Soul Eater even doing? What do you mean it's your fault?
Boy, ignore him.
Hop.
It's sort of tough for me to ignore.
Pat. Anvar'ın bütün mal varlığına çöküyorum şu an. Hop. Hop. Buradan çıkıyor olacağız.
He says this chest will trigger a bunch of traps.
Yağına gel yağına. Hop. Çakal.
No traps.
Şimdi bu oldukça başarılı şeylerden bir tanesi Efsunlardan bir tanesi, bunu kullanıyor olacağız. Başarılı olmasının en temel sebebi şu. Her şeye karşı direnç sağlıyor olması. Bir saniye şöyle. Hop. Her şeye karşı direnç sağlıyor olması. Buzlanma, yanma, körleme, afallama, zehir falan. Hop. %20, %25 direnç veriyor. Oldukça iyi. O yüzden bunu kesinlikle alıyor olacağız. Utanmadan bunu açarsanız yok size düşmanlar saldırır, tuzaklar sizi basar. Yalan yalan bilgiler veriyor ya. Oo. <laughs> Direkt aşağıya düştü peki. Hop. Stunladığımız için burada kullanmak yerindeydi. O yüzden kendime engel olamadım. <laughs> Vurdum gitti. Hop. Buradan çıktık yukarı. Sağ tarafa doğru devam ediyoruz.
Hop. Karşıya atladım. Şurada bir tane hafif gizli kalmış bir nedir adı? Sandığımız var. Onu bir alalım. Sonra ana bölgeye ilerlemeye devam ederiz. Hop. Tık. Whee. Yani günün sonunda hani şuradan soldan gitmiştik. Direkt oradan buraya düşmemize imkan tanıyor. Hop. Bu tür kolaylıklar sağlıyor olmanı ben seviyorum ya oyunlarda. Hani tekrardan sıfıra aşağı in, geriye dön. Onunla uğraştırmak yerine.
Andvari says his workshop is up there. But I know, I know. Don't trust the talking ring.
Hop. Buraya yukarı çıkamamıştık. Bu arkadaşı yukarı gönderince buraya yukarı çıkabiliyoruz. Şimdi burada daha önceden Alfheim'da boss diyelim olarak kapışmış olan arkadaşın bir benzeri var. Kendisi gayet gıcık bir arkadaş. Bam. Vurabildiğim kadar vurmaya çalışacağım. Bu arkadaş ondan bir tık daha zor olabiliyor. Çünkü bunun yaverleri var. Göreceksiniz birazdan gelecekler. Geldiler bile. O bundan nefret ediyorum. Nerede olan en ufak bir fikrim yok. Aynen, okey, bulduk. Hop. Şok oklarımız sağ olsun. Hop. O arkadaşlar gittiler diye düşünüyorum. Tık. Pıt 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 pıt. Nereye gittin kız? Gel buraya. Pıt. Evet, bu arkadaşın Aegir'in koruması, destansı tılsım, Kratos'un saldırılarının engellenmesinin önüne geçen ve aldığı hasarı azaltan küçük bir savunma alanı oluşturur. Geliştirdiğinde az miktarda sağlığı da geri kazandırır. Bu arkadaş oldukça başarılı. Yani kullanılabilir. Aynı zamanda dikkat edin, bunun haznesi de var. Yani gidip içerisine bir tane daha şey koyma imkanımız oluyor. Nedir adı? Soket koyma imkanımız oluyor. Hani kendisi bir statı arttırmıyor olsa dahi statı arttırmasına destek olacak şekilde soket alabiliyor. Başarılı itemler bir tanesi. O tılsımı oraya takmış oldum. Hop. Sonrasında şurada genellikle gözden kaçan bir tane uzun var. Hop. Almış olduk. Hop. Bunu alalım.
Boy.
Father, please, just listen. Andvari's crew did something bad here. He's glad you destroyed his lab, and he's sorry he kept trying to trick us. His hammer is just through this gate.
Hop. Atreus'u göndereceğiz. O burada kapıyı açıyor olacak bize. O kapıyı açana kadar biz de yukarı düşmüş olduğumuz item alalım. Hop. Nereye düştün kız? Ha.
Nasıl yok dedim ama evet okey. Hop. Geldik buradan içeri. Şimdi
Look here.
Yes, sir. Okay. That's going in the journal.
hop bum. Buradan aslında aradığımız
This is a...
çekici bulduk.
Andvari says thank you.
Şimdi burada yine <laughs> korku filmi gibi bir sahne var.
Can we keep him?
We will talk to the blue one.
Evet. Bu arkadaş işte. Ya ben zaten az önce buradan geçmişim. Hani orada çıkmadın. Niye şimdi ikinci kez gelirken çıkıyorsun tadında? İlk oynadığımda ödüm patlatan bir şeydi bu. Yerimden sıçramıştım hakikaten. Hani arkadaşım daha önce görmüşüm seni işte. Yani daha önce oradan geçmişim. O zaman niye çıkmıyorsun da şimdi çıkıyorsun tadında. Gıcık şey. Hop. Şimdi tekrardan Brock'a geri dönüyoruz. Çekici bulduk sonuçta. Hop. Buradan çıktık. Brock'un olduğu yere geldik.
You two find...
Here, the alchemist's hammer. His spirit is a nuisance.
Nah, Andvari always was an asshole. Hell of an alchemist, though. Hand him over here and I'll melt him down.
What? You're going to melt down your friend?
A trapped soul's what I need to give your reward some extra oomph. You don't want it?
Father, we can't do that. Here, you hold on to him. He's really useful, I promise.
Fine. So long as he proves his worth.
Hop, bize Andvari'nin ruhu geldi. Runik saldırılara yapılan başarılı bir öldürüşte sağlık artışı veren avantaj çok yüksek olasılıkla etkinleşir. Hani eğer ki bir düşmanı öldürebilecek yüksek yani hasar miktarında bir runik saldırımız olursa onu nedir adı? Hop. Mesela bununla adam öldüremeyiz. Ama öldürebileceğimiz runik saldırımız olacak. Yani onları kullanmaya başladığımızda aslında bu ruhu da kullanabiliyor oluruz.
Almost forgot. Brock, this is our new friend Mimir.
We've met.
Oh, why didn't you say so?
He knows why. I know why. You know why.
Quiet. No more.
Know what? Sorry I brought it up.
Şimdi haritada olduğumuz bölgeye bakacak olursak, evet, Landsuther madenleri %100 tamamlandı. Artık bu bölge içinde yapmamız gereken aksiyonu almış olduk. Tekrardan hop burayı aktif edelim. Brock'un şeyine gidiyorum tekrardan. Dükkanına gidiyorum. Bir sonraki bölümümüzde aslında ana hikayeden devam ediyor olacağız. Her ne kadar şu an Dokuzlar Gölü'nün etrafındaki kimi yerlere gezebiliyor olsak da
Seemed like maybe you know Brock and Sindri.
ana bölgede biraz devam ettikten sonra gezmek istiyorum.
Well, who doesn't? They're quite famous or infamous, On your point of view. They crafted Mjolnir, you see. Thor's hammer, the Aesir's greatest murder weapon, the bane of giant kind.
They made Thor's hammer? I didn't think they'd like the Aesir.
Oh, I should say not. But this was long ago, and they were eager to make a name for themselves. Rather overdid it with that one, methinks.
Hop. Evet, şimdi şuradan ifade etmiş olacağım. Videoyu bitirmeden önce biraz içerik vermekte <laughs> fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapalım, haritayı açalım. Şimdi bizim şu an bulunduğumuz nokta burası. Aslında ilerlememiz istenilen bölge burası. Buraya doğru gidiyor olacağız. Şimdi Dokuzlar Gölü'nün etrafında bizim henüz ziyaret etmediğimiz veya sular daha da aşağı indikten sonra gidip içeriğini toplamadığımız yerler var. Oralara gidip o bölgeyi topluyor olacağız aslında. O bölgeyi tamamlıyor olacağız. Sadece şuradaki ana questleri yaptıktan sonra o bölgelerdeki belli başlı şeyleri hem yapabilmek daha kolay olacak hem de o bölgelerdeki belli başlı şeylerle şu an için uğraşamıyoruz. Yani oraya tekrar gitmemiz gerekiyor olacak. Mesela şurada şu kulede, mesela Niflheim Kulesi'nde veya şurada Asgard Kulesi'nde veya şurada Svartalfheim Kulesi'nde özel düşmanlar var. Bu düşmanlar için şu an bizim seviyemiz çok az kalıyor. Yani onlara çok yüksek oranda hasar vuruyorlar ve biz yani o vurmuş oldukları hasarı karşılayabilecek bir hasar çıkartamıyoruz. O yüzden hani biraz daha güçlenip buralara gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi birkaç bölüm, yani bundan sonraki birkaç videoda aslında ana hikayeden devam ediyor olacağız. Biraz daha güçleneceğiz. Sonrasında gölün etrafındaki kimyaleri yavaş yavaş azaltıyor olacağız. Bu arada şimdi biz questlerimizi yaparken benim atladığım içeriklerden bir tanesi bu oldu. Burada gördüğünüz 34.000 küsür tane yetenek puanımız var. Hop, bunlarla yeteneklerimizin bir kısmını açıp tamamlıyor olacağız. Ben bunu hiç kullanmıyorum neredeyse. Hani burada açıkçası diğer skill'leri neredeyse hiç kullanmıyorum. O yüzden bunları alıp almamayı tamamen size bırakıyorum. Şunu belki alabilirsiniz. Hani blokladıktan sonra R2 basarak stunlayabilmek adına. Geri kalan o 27.000'i tekrar kullanabileceğiniz başka içerikler olacak. Ben şimdilik herhangi bir şey harcamıyorum. Hani dilerseniz siz de harcayabilirsiniz. Burada beğendiğiniz yer kullanmak isteyeceğiniz bir şey varsa mesela şu skill bana çok absürt geliyor. Yani ben geçeceğim, 3 tane düşman belirleyeceğim ve atacağım. Zaten ona atmama imkanı tanıyacak kadar vaktim olmuyor genelde. Yani gelip birileri bana kesin olsa saldırmış oluyor bile. O yüzden şey yapmıyorum. Hani nedir adı? Bunlara puan vermeyi mantıklı bulmuyorum. Kendi adıma oynayış stilimi uyarlayamadığım için. Sizler dilerseniz verebilirsiniz. Evet, bu videomuzu burada tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.